İntiharın ardından on yıl sonra Fethi Kabir gerçekleşmişti Cem Garipoğlu'nun mezarında ve alınan kemik örnekleri de Adli Tıp Kurumu'na getirilmişti. Ailesinden örnek alınmış, iki bin dokuz yılındaki cinayetten, iki bin on dört yılındaki intiharından alınan D N A örnekleriyle aslında hepsi eşleştirilmiş ve bir rapor hazırlanmıştı. Raporda öncelikle Garipoğlu ailesiyle defnedilen kişinin soy bağı var mı bu bakılmıştı ve yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında soy bağı tespit edilmişti. Ardından da cinayet ve intihar günü alınan, yani defnedildiği kişi olduğu iddia edilen kişiden alınan örneklerle bu üçü karşılaştırılmış ve onların da aynı kişi olduğu, böylelikle defnedilen kişinin Cem Garipoğlu olduğu raporla onaylanmıştı. Bu raporun ardından fakat itiraz geldi. İtiraz Karabulut ailesinden geldi. Bunun nedeni de şu oldu. Mezarlıkta otuz santime otuz santim ebatlarında naylon plastik bir poşet bulundu. Bu poşet aslında Karabulut ve avukatlarını e, rahatsız etti. Bundan şüphe duydular ve bunun da incelenmesini istediler. Bir taraftan da Garipoğlu ailesi raporun ardından kemikleri teslim alacak ve mezarlığa geri defnedilecekti. Fakat bu itiraz sürecinde olduğu için henüz ne e, Garipoğlu ailesinin avukatı ne de ailesi teslim alabilirsiniz şeklinde Adli Tıp Kurumu'ndan aranmadı. Onlar da bu sürecin itirazdan dolayı gerçekleştiğini düşünüyorlar. Bir karar verildikten sonra yedi gün süre oluyor itiraz hakkı. Ee, Karabulut ailesinin avukatı da aslında bu yedi günlük süredeki bu itirazı değerlendirdi. Plastik naylon poşeti öne sürdü. Buradan da alınsın örnekler, ee, burada da inceleme yapılsın, bir D N A eşleşmesi yapılsın. On poşet oraya nasıl geldi? Bunun sorusuna da cevap bulunsun. Ondan sonra biz bu raporu geçerli kılacağız dedi. Ee, Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı da o poşetin incelenmesi için kararını verdi ve incelemeye alındı. O poşet de burada şu an kurumda. O da incelemeye tabi tutuldu. Şimdi kemikler bu poşet incelemesi tamamlandıktan sonra, o sonuçlar çıktıktan sonra mı aileye teslim edilecek, avukatları aracılığıyla e, defin edilecek mezarlığa, yoksa beklenmeyecek, daha erken mi verilecek? İşte bunun görüşmeleri yapılıyor. Bu görüşmeler neticelendiğinde size de onları söyleyeceğiz. Ama soracak olursanız ki raporda hangi kemikler neler baz alındı? İlk dediğimiz gibi soy bağına bakıldı. Soy bağından sonra e, diğer kemiklere bakıldı ve aslında Cem Garipoğlu olduğu raporla onaylanmış oldu. Tek şüphe e, poşetti. O poşette şu an ardımızdaki Adli Tıp Kurumu'nda inceleme altında.